Alt taraf türbe, üst taraf mescit yazıyor. Ben bir şurayı çekeyim.
Ya ayakkabımı giydireyim.
Giy.
Tamam.
Giy.
Tamam. Anne ben tutayım. Ben
Hayır ben çekeyim.
Orada zaten bir şey yok da boş.
Hayır öyle çekeyim.
Hadi gel.
Ne oldu?
Baba.
Hı
Adam bu mu?
hı. Maho at.
Ben de, ben de.
Bende var. Bendekini vereyim mi? Bozuk.
Ben de. Kimin para? Ben de, ben de.
Ver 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 ver.
Tamam
Al Allah bismillah çocuğuma şifa versin.
Bismillahirrahmanirrahim de.
Aferin benim oğluma. Aferin oğluma. Allah versin.
Şifa olsun, şifa olsun oğlum.
Belki de kurban olsun. Hadi koyayım.
Burada ne? Ne?
Arap bunu da sen at.
Burada ne yazıyor?
Araf atıyor. Çek bakayım.
Bismillah de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burada ne yazıyor?
Hadi.
Allah hayırlarınızı kabul etsin diyor.
Amin.
Amin.
Hadi. Hadi gidelim.
Burayı açıyordu normalde de.
Açıyordu, açmamışlar. Bak görünüyor.
Allah Allah.
Adam. Aha, ağız, kemikleri, derisi bile şey, kupkuru insan gibi.
Keşke gözükseydi.
Tüm üç yüz senedir ama. Bütün, bütün.
Ya Allah Allah, et.
Evet, evet ha, bütün böyle.
Neresini açıyorlardı?
Önce üstü açılıyordu ama şimdi kapanmıştır. Tüm ha, adam gibi tüm ha.
Belli zaten, vücut duruyor.
Hı hı. Hadi alayım, hadi gidelim.
Oğlum oğlum.
Bir canım bir çekilsen oradan, şurayı bir çekeyim.
Tüm önce de kimse deme gelenler korktu diye kapatmışlar. Görünüyordu ya, boynu kopmuş.
Allah, belli zaten beden.
Bir boynu kopmuşlar, suyun içine atmışlar.
Boynu.
Suyun içinde yağmur yağsın diye. Senelerce yağmur durmamış. Yine kafasını aldım getirdim önüne koymuşlar. Onun için yağmur durmuş.
Allah Allah.
Hı.
Neler neler.
Anne benimkini giy. Anne benimkini giydirir misin?
Giydiremem ben şu an video için.
Al ayakkabını gel, yer temiz gel.
Hocam.
Buyurun ablası, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tamam mıyız? İçeridekiler çıksın ama ondan sonra bilgi veririm size. Tamam mı? Evet. Şu an Harput Arap Baba Türbesi'nin önündeyiz. Arap babamızın gerçekten vücudun bozulmaması ve çürümemesi. Bu bir gerçektir. Zatımızın eti buruşmuş, derisi kemike yapışmış. Kılları, tüyleri, tırnakları, sağ eli şöyle uzatıp şehadet parmağının böyle kalması. Ey iman edenler, Allahu Ekber, Allah birdir, Allah yolunda cihat eden şehitlerimizin göstergesidir. Bu Allah dostu yaklaşık on iki yıla kadar evvel açıktaydı. Diz kapağıyla göbek arası kapalıydı. Vücudun her tarafı açıktı. Biz erkek olarak görebiliyorduk o şekilde. Daha önceki yıllarda bir üniversite aldılar incelemeye. Şöylece bile bir cam fanosa birlikte ambulansa konuldu. Üniversite hastane aldılar. Orada bir iki gece tutmuşlar doğrusu. İncelemişler. Hani mumya olup olmadığından dolayı mumya da değil. Üçüncü gecede inceleyen profun rüyasına girmiş. Demiş ki beni tekrar yerime götürün, ben rahatsız oluyorum. Tekrar geri getiriyorlar. Daha sonra Vali Bey'in kararıyla şöyle örtülü uygun görmüş, artık kapatılmış. Daha sergilenmiyor. Ziyaretçi olarak şu vaziyette ziyaret ediliyor. Arap babamız kimdir? Arap baba Büyük Selçukluların Sultan Alparslan'ın döneminde burada yaşamış büyük bir komutan olarak İslamiyet'in yayması için Arap babamızın kökü de Medine'den gelmedir. Hazreti Resulullah Aleyhisselam suyundan gelmiş, seyittir aynı zamanda Ehl-i Beyt'ten gelmiş. Arap baba, Fethi Ahmet Baba, Engozu Baba ve Hüryan Baba.
bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'ne gelmiş, bin seksen beş yılında burada şehit olduğunu söyleniyor. Arap babamızın başı da kesiktir gerçekten. Başın kesik olması da burada farklı iki rivayet söylenmektedir halkımızın arasında. Çünkü eski Elazığ burasıymış. Burası o zaman Bizanslarla kurulan bir şehirmiş. Harput Anadolu Selçukluların İpek yoluymuş. Sancak almış bin seksen beş yıllarında Harput. Arap babamızın başının kesik olması da bir rivayet şöyle anlatılıyor. Kalenin bulunduğu yerde Bizanslarla mücadele verirken savaş esnasında Arap babamızın başı kılıçla kesiliyor. Kesik baş, başını vermeyen şehit kesik başıyla mücadele veriyor. Başsız halde buraya kadar varıyor. Bura mağaraymış, türbe yokmuş o zaman. Bizanslardan biri diyor ki hele bakın bu başı koltukta nasıl savaşıyor. Böyle deyince kendine fark edince ve yıkılıyor, şehit düşüyor. Halkımızın arasında kimi diyor ki o zaman defnedilmiş, tekrar toprağın üstüne çıkmış. Kimi de diyor ki vücudun bozulmamasından dolayı dışarıda bırakılıyor. Daha sonra büyük bir alimin rüyasına giriyor. Diyor ki beni açıkta bıraksınlar ve üzerime de bir mescit türbe haline getirsinler. Binamız da daha sonra bin iki yüz yetmiş dokuz bin iki yüz seksen yıllarında Anadolu Selçukluların Kılıç Hasanoğlu tarafından inşa edilmektedir. Bulunduğumuz yer kabristanın bulunduğu yerdir. Yukarı tarafı da mescit bölümüdür. Orada çok değerli çini var gerçekten. Mihrabın içinde iç kısmında lacivert morlu şeklinde İznik çini deniliyor. Aynı çini de Hazreti Mevlana Camisi, Konya, Bursa Yeşil Cami, Harput Arap Baba mescidin içindeki olan aynı renk aynı desendedir. Açıktır, bakabiliyorsunuz.
Konya'daki Mevlana'da mı?
Aynen, aynen, aynen.
Ben de Konyalıyım, orada gördüm.
Doğrudur. Bak şimdi birazdan gidip baktığı zaman anlarsınız hakikaten.
Hı hı hı.
İkinci bir rivayet de bu da halkımızın arasında çok anlatılmaktadır ki efsanedir.
Evet.
Karşıda yazmışlar, yazılıyor. bin iki yüzlü yıllarda da Harput'ta bölgede büyük bir kıtlık oluyor. Kuraklık oluyor. Bir türlü yağmurlar yağmıyor. Harput halkı toplanıyor, yağmur duasına çıkıyor.
Evet.
Kıtlıkın tamamıyla son noktasına gelmiş. Allah dostu Arap babamız da cam fanosun alt kısmında kabrin içinde yatıyormuş o dönemde. Harput halkı top, tabi toplanıp da dua amaçlı çıkar, çıkarken Harput'un hükümdarı Selvi ismi yaşlı bir kadın rüyasına giriyor. Ancak Allah'ın çok sevdiği bir kulu Arap babanın başı suya atılırsa kuraklık bitecek ve yağmurlar yağacak. Selvi Hanım üç gece aynı rüyayı görünce sonuçta kabristana varıyor. Halkımızın bir kısmı da orada öyle yazıyor. Başı Selvi Hanım tarafından kesiliyor ama baş kesikken o kesik baş Selvi Hanım tarafından şu aşağı dere suya atılıyor. Öyle bir yağmur yağıyor ki bu sefer kıtlık bitiyor, bolluklar artıyor, bereketler çoğalıyor ama bu sefer yağan yağmur durmuyor, felakete dönüşüyor.
Allah Allah.
Bu Allah dostu tekrar o Selvi Hanım'ın rüyasına giriyor. Diyor ki o başımı tekrar götürün, gövdemin yanına koyun, yoksa yağmurlar kesilmesin. Başı tekrar bulup getirip gövdenle bir ara konulduktan sonra yağmurlar kesiliyor ama gerçekten vücudun bozulmaması, Rabbim rahmet eylesin, mekanları cennet olsun.
Amin.
Bütün şeylerimizi rahmetle anlıyoruz, mekanları cennet olsun Allah rızası için.
Amin.
El Fatiha. Ar-Rahman.
Amin ya Rabbi.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Allah kabul etsin.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Helal hoş olsun benim ablam. Ablam siz hakkınızı alın, biz Kur'an'ı okurken konuşma daldık da kusura bakmayasınız baba. Allah